Oynayın oynayın. Koşun azıcık koşun. Elif. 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 Dur orada. Nisa, Elif'in hizasına gel. Elif'in hizasına gel. Herkes Elif'in hizasına gelsin. Ha? Tamam, bir şey olmaz. Hadi herkes Elif'in hizasına. Herkes bıraksın kendi şimdi. Ayrıl azıcık, azıcık ayrıl. Tamam. Üç deyince bana doğru koşacaksınız, tamam mı? Bir. Ne yapıyorsunuz? Durun. Bir, iki, üç.